Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti gece restoranlardan birinde görüntülenmiş oldu. Gördüğünüz gibi çok romantik görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Baş başa gece çok romantik bir akşam yemeğine çıkan Hande Erçel ve Kerem Bursin çok güzel görüntülerle gelmiş oldu. Onlar çekimlerden habersizdi ve aniden kameraları görünce gülümseyerek birçok sorulara kısaca olsa da yanıt vermiş oldular. Ve buluşmalarının sebebi tabii ki de birbirine aşık iki insan ve sorulara artık cevap veriliyor.